Bu ilk oyunumuz. Tabii ki çok heyecanlıyız hepimiz. Üstelik de son derece zor teknikle ve yapımı uzun süren aşamalı bir yemek geldi. Ama bildiğim bir yemek, umuyorum ki güzel çıkartıp bugün yukarıya çıkacağım.
İsmini bilmediğim bir dünyadayım. Bir yemeği ismini söyledi. Ben şu an ismini de unuttum. Ama vallahi ben bunu yapacağım. Yapmak zorundayım. O stardaysan yapacaksın.
Tabii efendim.
Tabii. Çünkü Avrupa'nın bütün yemeklerine ben hakimim. Ve en iyisini şu an yapacağım yani.
Tamam Mehmet abim.
Arkadaşlar da korkuda sesleri çıkmıyor şu anda. Hepsi sessize gömülmüşler.
Korkudan değil Mehmet abicim, senden bir şeyler öğrenelim diye dinliyoruz.
Tabii. Bence sessize gömülmeyin. Mutfak eğlence isteyen bir yerdir.
Hesabı.
Mutfak dedim eğlenceli olur. Böyle keyif içinde yapalım yemeklerimizi. Hak eden de kazansın.
Evet, ilk yemeğimiz kolay gelmedi hiç. Gerçekten zor bir yemek. Daha önce yapmadım ama benzerini yapmıştım. Ekmeği iyi yapmamız lazım. Ekmek kötü olursa tüm her şey iptal oluyor. Yani çorbayı ne kadar lezzetli yaparsan yap. Olay şu an ekmekte. Ekmeği güzelce fırında mayalıyorum şimdi. Mayalandıktan sonra ufaktan da şimdi çorbama geçiyorum. Çorbayı da bitirip ekmekle servis edeceğim. İnşallah ekmeği becerirsem çorbam zaten lezzetli olacağına eminim.
Daha önce hiç tatmadığım ve daha önce hiç yemediğim bir yemek. Ama tabii ki MasterChef yarışmacısı ve izleyicisi olarak hakim olduğum yerleri var. Ekmeğe çok hakimim mesela. Hemen hamurumu yaptım. Ama diğer kısımları da bilen arkadaşlarımdan ufak ufak kopya çekerek yapacağıma inanıyorum. Sonuçta el lezzeti diye de bir şey var yani.
Hakan dur. Dur, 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 dur. Bir dakika abi, dur abi.
Ne yaptım şefim yine ya?
Sen nereden aldın onu?
Bunu?
Baharatı nereden aldın?
Hangi baharatı şefim?
Markete gidip ne aldın?
Şeker.
Niye?
Şeker ihtiyacım olur diye aldım şefim.
Oğlum markete gitmek yasak.
Ha, özür dilerim. Vallahi hiç kullanmadım, hemen bırakıyorum.
Gel buraya, gel gel. Arkadaşlar bizim verdiğimiz malzemelerle krem çavdır yapacaksınız. Şimdi marketten başka malzeme alan var mı?
No, ekipman aldım ben sadece.
Ne aldın?
Ekipman.
Ne ekipmanı?
Yani
Ekipmandan bahsetmiyor, malzeme diyor, malzeme.
Market diyor, market diyor şef.
Oğlum tencere tava markette değil. Arkadaşlar bir kez daha söylüyoruz.
Yakın ya şef.
Sakın ha marketten gidip bir şey almayın. Sen de git o şekeri bırak.
Tamam şefim.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Eğer o şekeri kullansaydın O çorbayı biz şeker alırdık.
yoktu. Tamam şef.
Arkadaşlar All Star'dasınız.
Şef ufak
Her şeye dikkat etmek zorundasınız bakın.
Şefim ufak tefek sorular sorulabilir miyiz?
Arkadaşlar ufak tefek sorular. Biz başında yemeği tarif ettik. Aralarda soruları soracaksınız tabii ki. Dediğimiz gibi krem çavdır zaten MasterChef'te. Takım oyunlarında ve bireysel oyunlarda 2 ya da 3 kez verdiğimiz bir çorba. Zaten aralarda geldiğimizde bize sorarsanız küçük tüyolar veriyoruz. Ama kural bir. Bir kere ekmek bizim için çok önemli arkadaşlar. Ekmeğin çıtır olması. Ekmek çiğ olmayacak.
Merdane nerede?
İki. Oğlum dinliyor musun Mustafa?
Dinliyorum şefim de merdane nerede?
Ne nerede?
Merdaneler.
Mustafa ben kuralları açıklıyorum şu anda. Sen merdaneyle uğraşabilirsin.
Haklısınız. Haklısınız şefim, merdane bulamadım.
İkincisi çorba kesinlikle ve kesinlikle kesik olmayacak. Anlaştık mı arkadaşlar?
Evet şef.
Anlaştık şef.
Ekmeğin içi çiğ kalmayacak. Malzemelerin doğranma şekli, uyumu, pişme derecesi, içinde kullandığınız deniz mahsullerinin pişme derecesi bizim için çok önemli. Anlaştık mı?
Evet şef.
Evet şef. Evet şef.
Kuralları bir kez daha söyledik. Bu kurallara göre yemeği yapan arkadaşlarımız bir sonraki tura geçecek. All Star'dasınız, unutmayın.
Evet şef.
Normal bir yer değil artık burası Mehmet.
Tamam şefim, bu sebzeleri hepsini bundan mı?
Biraz sonra geleceğiz.
Yumurtayı.
Abi dur bak kendi yemeğimi yapamıyorum ya.
İlk defa hiç duymadığım bir çorba ama çorba sonuçta bir şekilde yapacağım. Zor bir ilk yarışma, ilk gün heyecanı var. Ürünlerin yerini bilmek, ürünlere hakim olmak gerçekten zor. Bu ilk günü atlatırsak daha rahat olacağına inanıyorum. Bu ilk günün stresi çok fazla.
Bu çorba bildiğim kadarıyla bir tane tabanı olan bir tane sıvısı var. O sıvının da birçok sebzeyle beraber yapılıp ondan sonra çekilip içine diğer sebzelerin bütün bütün atılması gerektiğini biliyorum. Öyle bir yani sebzeleri soteleyip her şeyi karıştırıp sonra robota vurularak yapılan bir çorba olmadığını biliyorum. Valla yaptığım da bir çorba mıydı? Yok aslında yani tam böyle de yapmamıştım. Daha farklı varyasyonunu yapmıştım ama teknikleri biliyorum.
Çorba için ekmeğim şu anda fırında. Şu anda yeşilliklerimi soteliyorum, sebzelerimi soteliyorum, patatesimi atacağım. Daha sonra da açılabilir kabuklu deniz mahsullerimi koyacağım. Çorbanın et suyu kullanmam gerekiyor. Çorbanın kıvamı çok önemli. Bütün sebzelerin dengesi çok önemli. O yüzden hiçbir birbirinden baskın olmayacak. Şu anda bayağı ilerideyim. Yani ekmeğim benim için en önemlisi ekmek. Ekmeği attım şu anda. Çünkü bu çorba benim için çok basit. Bunu yapabileceğim.
Onu niye yapıyorsun? Ekmeği öyle mi pişireceksin?
Güzel kabarabilsin diye. Ha bunun içinde pişireceğim evet abi.
Anlamadım abi, herkes benden kopya çekiyor.
Artık burası Şampiyonlar Ligi. Burada sadece en iyiler kalacak. Bundan sonra yani ben herhalde şu turlara geçtikten sonra zirveye yavaş yavaş yürümeye başlarım. Çok eksik bıraktığım, yarım bıraktığımı düşünüyorum geçen elemelerden sonra burayı. Ama artık ben buradayım.
Ekmeğin hamuru biraz cıvık kaçtı. Ekmeği fırına verdim. Şimdi çorbayı hazırlamaya çalışıyorum. Biraz sonra fırından ekmeği alıp çorbayı halledip servise hazırlayacağım.
Ay çok özlemişim ya burada yarışmayı.
Şu an her şey çok güzel gidiyor. Her şey yolunda. Görmüş olduğunuz gibi. Bu çorbayı ilk defa yapıyorum ama anamdan ben bunu öğrendim.
Biraz elim ayağıma karıştı ama lezzetime güveniyorum. Yani elimin lezzetine çok güveniyorum. Şu an güvendiğim başka hiçbir şey yok. Sadece elimin lezzetine güveniyorum. O kadar yani şu pozisyonda. Ama yetişecek, inanıyorum.
Hazırlıklar bilmediğim bir yerden geldi ama mantık olarak doğru ilerlediğime inanıyorum. Ekmeğimi güzel yapıp, yemeğimi de güzel yapıp All-Star'a yakışır bir tabak şeflerin önüne pişmiş bir yemek çıkaracağıma inanıyorum.
All-Star'ın ilk günü heyecanlıyız. Şu an zamplasını bitirip çorbaya başlayacağım. Ekmeğim mayalanıyor. Keyifli gidiyor şu an. Bakalım ortaya ne çıkacak ben de çok bilmiyorum. Çok yaptığım bir çorba değil. Deneme yanılma bir şeyler çıkaracağız bakalım.
Kabuklarından ayrı mı kullanacağız ya?
Aynen. Kabuklu açacağız herhalde.
Kabuklarını açacağız, içinden alacağız ben.
Tamam işte yağda soteleyeceksin, ağzı açılıyor.
Tabii, tabii ağzı...
Evet. Arkadaşlar zamana bir bakalım şöyle.
Şefim soru sorabilir miyim?
Zamana bir bakın. Soru sormadan önce.
Son 22 dakika.
Geleceğiz. Geldiğimizde soruları sorarsınız. Az önce kuralları açıkladık arkadaşlar. 50 dakika. Biz bunu biliyorsunuz. Daha önce takım oyunlarında büyük bir şekilde istiyorduk. Şimdi porsiyonluk istiyoruz arkadaşlar. Ama şu var, ben olsam ekmeği iki tane yaparım, onu söyleyeyim.
İki tane yaptım şef.
Çatlayabilir, patlayabilir.
İnşallah olur.
Ne oldu? Et suyu mu? Et suyu da mı ekleniyor buna?
Aa, orada oğlum orada açacaksın çekmecede ya.
Ne oğlum ha senin tezgahta mıyım lan ben?
Ya benim tezgahta ne yapıyorsun Mustafa ya?
Oğlum kendi...
Sen <laughs> All-Star'a geldin emin misin abi ya?
Dur lan süzgeç vardı elimde lan, nereye koydum?
<laughs>